Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları AYT Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 19 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Üçüncü dereceden Px polinomu ile ilgili şu bilgiler veriliyormuş. P0 sıfırmış. Yani bir kökümüz 0. Tamam. Ve sıfırların toplamı da eğer sıfırsa bir kökümüz k'ysa diğer kökümüz de eksi k'dır. Evet. Sıfırlar demek kök demek. Bana bunları bir toplar mısınız? Bunların toplamı k eksi k'yı götürür 0 olur. Süper. <laughs> O zaman bu px'i bir oluşturalım. Şimdi en büyük derece terimin katsayısı 1 ise yani baş katsayısı 1. Bir kökümüz 0'dı. X eksi 0. Bir kökümüz k'ydı. X eksi k. Bir kökümüz de eksi k'ydı. O zaman bir çarpanımız da x artı k. Buyurun. Polinomumuz bu. P2'ye niye eksi 10 demiş? K'yı bulasın diye. Hadi x yerine 2 yazıp eksi 10'a eşitler misiniz? 2 çarpı 2 eksi k 2 artı k eşittir eksi 10'dan. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Şurada bir eksi 5 mi kaldı? Yani 4 eksi k kare eksi 5'ten. Yani k kare 9'dan. K ya 3'tür ya da eksi 3'tür. İyi. Kökleri buldum. Soru benden P1'i istiyor. Hadi K'ya 3, K'ya eksi 3 yazalım. Yani K bir 3 çıktı, bir de eksi 3 çıktı. Yani birisi 3, yani köklerden birisi 3, birisi eksi 3. Öyle diyelim daha doğrusu. <laughs> Durun. O zaman Px'i hemen yazalım. Yani Px'imiz şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Söyleyin bana. X. Zaten baştaki 1'e gerek yok. Hadi yine yazalım. X. Şu x eksi k'ya x artı k'ya. Demek ki bir çarpanımız x eksi 3, bir çarpanımız da x artı 3. Bitti. Tamam. <laughs> K'yı 3 de alsanız x eksi 3'e x artı 3 olur. K'yı eksi 3 de alsanız x eksi 3'e x artı 3 olur. Aynı mantık. Bizden P1'i istiyorsun? 1 çarpı 1 çarpı 1'den 3 çıktı. Eksi 2, 1, 3 daha cevap 4. Hepsini çarptım. Cevap eksi 8. Soru bitmiştir. Tamam. Px polinomunun baş katsayısı eksi 1'miş. İkinci dereceden bir polinommuş. Süper. Bir kenarda dursun. Diyor ki x eksi 1 ile bölümünden 0'a eşitledim. X yerine 1 yazdım mı?
Yani P2 eşittir 4'e. 0'a eşitledim. X ne çıktı? Eksi 1. Eksi 1'i a yerine yazdım mı? Yani P eksi 2 de o da 4'müş. Aa, o da 4. O zaman benim Px'im nasıl bir şeydir? 1 çarpı. Baş katsayısı pardon. Eksi 1'di. Eksi 1 çarpı. Ben 1 diye okumuştum. Eksi 1'miş. Eksi 1 çarpı. Bir kökümüz 2, bir kökümüz de eksi 2 ise o zaman x eksi 2'ye x artı 2 ve kalan da 4 olduğuna göre artı 4. Bitti. Bu kadar. Benden ne istiyorsun? Sabit terim. X yerine 0 yazdım. Benden p eksi 3'ü istiyor. Hadi buyurun bulalım. Eksi 1 çarpı x yerine eksi 3, x yerine eksi 3 yazdım. Yani eksi 5. Eksi 3 yazdım. Eksi 1 ve artı 4. Şunlar çarptı kaç oldu arkadaşlar? Eksi 5 mi oldu? Artı 4'ten topladım. Cevap eksi 1. Yani Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Gerçel sayılar kümesinde. Dur bir saniye. Arkadaşlar şöyle bir tane x ve y ekseni çizelim. Bu grafikleri çizmeye çalışalım. Şimdi x birden küçükler için, x birden büyük eşitler için. Şöyle diyelim. Arkadaşlar bu da bizim sınırımız 1 olsun. Tamam. Şu birden yani x küçüktür 1 için, yani 1'in sol tarafı için, yani şuradan bahsediyorum. Sol taraf için bahsediyorum. Y eşittir 3x eksi 1 denklemimiz mi vardı? Evet hocam. X'e 0 yazdım. Y'yi buldum. Eksi 1. Y'ye 0 yazdım. X'i buldum. 1 bölü 3. Yani y'si eksi 1. Nerede bu eksi 1? X'i de 1 bölü 3. 1 bölü 3 dediği yer şurası olsun arkadaşlar. Eksi 1 dediği de şurası olsun. Şurası da 1 bölü 3. Grafiğimiz nasıl bir şeydir? Evet, evet, evet. Grafiğimizi böyle bir çizelim. Gelsin. Ve eşit olmadığı için boş. Tamam. Biraz daha aşağı çektim. Tamam. Yani yukarıda çünkü yerim yoktu. Hadi bakalım. Güzel. Hemen 2 dakikada bunu da yaptık. Şimdi x birden büyük eşitler için denklemimiz 2x artı 1'miş. X'e 0 yazdım. Y'yi 1 buldum. Y'ye 0 yazdım. X'i eksi 1 bölü 2 buldum. X'imizin eksi 1 bölü 2 olması burada bir yerde.
Y'mizin 1 olması şurada bir yerde. Değil mi? Evet. Ve 1 yazdığım zaman bizi nereye götür? 2'ye götürür. Süper. Bak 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 bak. Gençler, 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 gençler. Şurada 1 bizi nereye götürdü? Üsttekinde 1 yazınca bizi 2'ye götürüyor. Birden küçükler için. Ah. Yani bu 1 eğer dolu olsaydı x'e üstteki denklemde, yani şurada 1 yazınca bizi nereye götürüyor? 2'ye. Alttaki denklemde 1 yazınca bizi nereye götürüyor? 3'e. Oho. Yani şu arada bizim bir boşluğumuz var. Ve ön tarafın da pozitif olduğunu görüyorum. Bakın pozitif. Demek ki yukarıya doğru. Yani şöyle bir denklem. Yani belki grafiği düzgün ifade edemedim. Çünkü şuradan da geçecek. O zaman şöyle bir grafik oldu. Tamam. Yani nokta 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 nokta. Yani şuradan geçen böyle bir doğrusal bir şey. Tamam. Ah. Yani grafiği 3 aşağı 5 yukarı böyle bir çizmeye çalıştım. Tamam. Bakın burası bir noktası. Burayı yine ifade edeyim. Gençler bakın izleyin. Diyor ki birden küçükler için sınırımız buradaki 1. Tamam. Şu nokta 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 dedim. Birden küçük demek şu sol taraf demektir. Diyor ki y eşittir 3x eksi 1. Y eşittir 3x eksi 1'in grafiği şudur. Tamam. Diyor ki birden büyükler için de 2x artı 1. Onun da grafiği arkadaşlar. Şurası 1'in bizi 3'e götürdüğünü zaten görüyorum. X'e 1 yazınca. Üstteki 1 yazınca da bizi 2'ye götürüyor. Bunda grafiği şudur. Şu arada boşluklar olduğunu gördüm. Şimdi fonksiyonu birebirdir, doğru. Arkadaşlar yatay çizgiler çizin. Fonksiyonu her zaman bir yerde keser. Yani bu doğru. %100 doğru. Yani doğru bu. Birebir mi? Doğru kardeşim. Aldım elime silgimi. Maksat bu çizdiğim karışmasın diye. Burası da 1'di zaten. Şimdi ikincisi ne diyor? Örtendir. Yalan söylüyor. Çünkü sebebine gelince şu ortası boş ya. Yatay çizgiyi çizdim. Çünkü bütün gerçel sayılarda tanımlıydı. Kesmiyor grafiği. O zaman kesmiyorsa örtendir, yalan. Fonksiyonun görüntü kümesi. Dur dur dur. Görüntü kümesi bu değil ki. <laughs> Görüntü kümesi y eksendeki iz düşümüdür. Yani reel sayılardan öyle bir tek 2'yi çıkarmakla bu iş olmaz. Şu aradaki bütün reel sayıların hepsini çıkarmak zorundasınız. Yani 2 ve 3, 3'ü çıkarmamışlar dolu. 3 açık, 2'yi çıkarmışlar kapalı aralık. İşte bunun görüntü kümesi budur. Yani 3 de yanlış. Hangisi doğru? Yalnız bir doğru. Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam.
Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f doğrusal fonksiyon. A, f doğrusal fonksiyonmuş. O zaman benim fx'im nasıl bir şeydir? Ax artı b gibi bir şeydir. Bana şunu bulabilir misiniz? Yani f 2 eksi, şurada fx diyor ya, fx yerine de bunu yazalım. Eksi ax eksi b. Bana a bunu bulur musunuz? Tabii ki bulurum. <laughs> Arkadaşlar bakın, ben fx'e ax artı b olsun dedim. Şuradaki fx'i sildim. Ax artı b yazdım. O zaman bu ne oldu? F2 eksi ax eksi b oldu. Tamam. Şimdi bana a bunu bulacaksınız. Hocam hemen bulalım. Nasıl bulacağız? Hocam kolay. X gördüğümüz yere a bu içindeki ifadeyi yazacağız. Yani şuradaki x gördüğümüz yere 2 eksi ax eksi b yazacağım. Hadi yazalım. 2'yi dağıtalım. 2a eksi a kare x eksi ab. Tamam. Bir de artı b'miz var. Tamam, bunu buldum. Eşittir 3fx'e. Bana bir de 3fx'i bulur musunuz? Şunu 3'ten çarpar mısınız? 3ax artı 3b. Soru bitti. Arkadaşlar şurada x'in önünde eksi a kare var. Şurada x'in önünde 3a var. X'in önündeki x'in önündekine eşittir. Yani eksi a kare eşittir 3a'dan. A'yı buradan eksi 3 buldum. Çünkü a'lardan bir tanesi gitti. Eksi a 3 ise a eksi 3'tür. Güzel. Reel sayılarda reel sayı eşittir. Şu reel sayılar burada 3 tane değer görüyorum. Yani 2a. Tamam. Eksi ab ve artı b eşittir 3b. Tamam, ben a'nın eksi 3 olduğunu biliyorum. Ala sana eksi 3, ala sana eksi 3, başka da yok. Şurası eksi 6 oldu. Şurası artı 3b oldu. Artı b eşittir 3b. 3b 3b'yi götürdü. Eksi 6'yı karşıya attım. B buradan ne oldu? Hocam b buradan 6 oldu. Şimdi a'yı biliyorum, b'yi biliyorum. Soru benden f6'yı istiyor. Sen fx'in neye eşittir? Sen bana demedin mi? Ax artı b. A neydi? Eksi 3. Yani eksi 3x artı 6. Adam f6'yı istiyordu. Arkadaşlar x yerine 6 yazın. Eksi 18 artı 6'dan cevap eksi 12'dir. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Vallahi güzel bir soru. Haydi.
Şimdi. Diyor ki f a'dan a'ya. Dur, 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 dur. Madem öyle. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diyor ki f1 3'ten küçükmüş. Şimdi f1 3'ten küçükse o zaman 1'in gideceği 2 yer var. Yani ya 1'e gider ya 2'ye gider. 1'in gideceği, özür. 1'in gideceği iki yer var. Ya 1'e gider ya 2'ye gider. İki yerden birine gider çarpı. Hocam, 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 hocam. Farzdan 1 1'e gitti. Geriye kalan 5 sayı. Şu 5 sayıya kaç farklı şekilde gider? 5 faktöriyel farklı şekilde gider. Soru bitmiştir. Bitti. Arkadaşlar 1'in gideceği, çünkü F1'den bahsediyorum, 3'ten küçükmüş. Ya 2'ye gidecek ya da 1'e gidecek. Yani 2'nin birlisi. Çarp. Geriye kalan 5 sayı da kendi arasında 5 faktöriyel. Bu kadar. Cevap 2 çarpı 5 faktöriyel. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Evet. Px, Rx, Qx birer polinommuş. Gençler, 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 gençler. Benim bir şey dikkatimi çekti. Baktım üstte Qx var. Şurada Qx artı 1 var. O zaman şu üst taraftaki x yerine x artı 1 yazalım. Olur. Maksat her x'e qx artı 1 olsun. Şuradaki x'i sildim. X artı 1 yazdım. Şuradaki x'i sildim. X artı 1 yazdım. Şuradaki x'i sildim. X artı 1 yazdım. O zaman şurası ne oldu? P, x. Evet, artı 1 eksi 1'i götürdü. Px. X artı 1'den 2 çıktı. X eksi 1 çarpı Q x artı 1. Hocam Qx artı 1 zaten belli. X artı 2 çarpı Rx. Tamam, bunun yerine de x artı 2 çarpı Rx yazamaz mıyım? Hocam yazarsın. Tamam, Px'i bulduk işte. Yani x eksi 1 çarpı x artı 2 çarpı Rx. Soru benden ne istiyor? Px'i buldum. Diyor ki Px'in x artı 2 ile tam bölünür. 0'a eşledin. X yerine eksi 2 yazdın.
Yani P eksi 2 sıfırdır. Bu 1. 0'a eşitledin. X ne çıktı? 3. 3'ü A burada yerine yazdın. Yani P1 sıfırdır. Bir de diyor ki katsayılar toplamı x yerine 1 yazdım. Yani P eksi 2 eşittir sıfırdır. Diyor bunlardan hangileri doğrudur? Kardeşim sana sorumu soruyorum. P eksi 2 sıfır mı? Hocam x yerine eksi 2 yazdım sıfır oldu. Tabii ki doğru. Yani 1 doğru. P1 sıfır mı? X yerine 1 yazdığın zaman burası ne oluyor? 0 oluyor. O da doğru. P eksi 2 sıfır mı? Allah aşkına şurada x yerine bana eksi 2 yazar mısın? Evet eksi 2 yazar mısın? X yerine 1 yazmıştım. Eksi 2. Katsayılar toplamı evet. O da doğru. Evet. Katsayılar toplamı 0 diyor. X yerine 1 yazdım. P eksi 2. P eksi 2 zaten 0'dı. O da doğru. Bunlardan hangileri doğrudur arkadaşlar? Hepsi doğrudur. Yani cevap 1, 2, 3. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde 0,6 kapalı aralığı için f ve g fonksiyonları adam bize vermiş. Ama hangisi f hangisi g bilmiyorum. Adam bana burada bir tane ipucunu vermiş. Diyor ki 1,4 kapalı aralığında, bakın 1,4 kapalı aralığında x'i dağıtınca fx eksi gx sıfırdan küçük eşitmiş. Şu gx'i karşıya attım. Yani fx küçük eşittir gx. Tamam. Yani fx küçük eşittir gx. Yani gx daha büyükmüş. Şimdi 1,4 aralığında eğer gx daha büyükse burada kırmızı olan üstteki değil mi? Yani şu üstteki gx'miş. Şu alttaki de fx'miş. Evet, yani şu mavi olan fx, şu kırmızı grafiğimizde gx. Soru bitti. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şu 1, 4 aralığında bak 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 bak. G F'ten büyükse şu kırmızı olan üstte olduğu için o zaman G kırmızıdır, F de alttakidir. Yani mavi olandır. Hocam hiçbir sorun yok. Şimdi diyor ki hangileri her zaman doğrudur? Şimdi 1-2 aralığı için dur 1-2 aralığına bakalım arkadaşlar. Şu 1-2 aralığına, yani şu aralığa bakmak istiyorum. Bana bir gofu bulur musunuz? Birinci öncülden başlıyorum. Tamam. Yani gof x'i bulalım. 1-2 aralığı dedi arkadaşlar şurada bir yerde. Önce bana f'i bulacaksınız. F olan alttaki. Bizi nereye götürdü arkadaşlar? 1-2 aralığına. Yani 1,5 gibi bir şey. 1 ile 2 arası ya 1,5. Şimdi G 1,5'u bulur musunuz? Hocam o da aynısı. Aynı aralık. G üsttekidir. Hop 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 hop. Hop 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 hop. A 2 ile 3 arası. Yani 2,5 gibi bir şey. Ama 2 ile 3 arası olduğunu biliyorum. A 1 ile 2 arası demiş. Yanlış.
Olay anlaşıldı mı? Bakın bir daha özet geçiyorum. Süper bir soru. Güzel bir soru. Şimdi diyor ki 1-2 aralığı. 1-2 aralığı arkadaşlar. Yani şuradan bahsediyor. Önce bana F'i bulacaksın. F mavi olan. Tık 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 tık. Aa, yine 1-2 aralığına. Yani 1 ile 2'nin arasına gitti. Yani 1,5 diyelim. Tamam. Şimdi bana G 1,5'u bulur musun? Hocam G kırmızı olandı. 1,5'san yine aynı aralık. Bizi nereye götürdü? 2 ile 3 arasına götürdü. <laughs> Yani 2,5 gibi bir şey. Kendisi 1 ile 2 arası diyor. Yanlış. Şimdi geldik alttaki ifademize. Silgimi aldım. Buyurun, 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 buyurun. İkinci maddemiz. Diyor ki yine goftayı bu sefer fog. Fog x. Ha, fog x diyor ki 2'den büyük mü? Bakalım bir arkadaşlar, 2'den büyük mü? Önce bana gx'i bulacaksın. Aralığımız ne? 2 ile 3 arası. Yani şuradan bahsediyor. 2 ile 3 arasında g üstteki değil mi? Hop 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 hop. Aa, burada bir yere de gidebilir. Aa, şurada bir yere de gidebilir. Ya sonuçta 2 şurası arkadaşlar. 3 de şurası. Şu aradaki her yere gidebilir. Yani şundan bahsediyorum. 3'ten 5 arası. Süper. 3'ten 5 arasına gidiyor arkadaşlar. Ah, size bir daha göstereyim. Kardeşim demiyor mu? 2 ile 3 arası. 2 dediği yer şurası. 3 dediği yer şurası. Şu arada. Ah, gittiği yer bir 3 ile 5 arası. Aa, 3'ten 5 arası. Şimdi geldik 3'ten 5 arasında F'in gittiği yere bakmaya. Buyurun bakalım arkadaşlar. Nerede bu 3'ten 5 arası? Aralığımız biraz genişledi. 3 ile 5 arası. Kimi istiyordu? F'i istiyordu. Vallahi F aşu. 5 nerede? F aşu. Yani kısacası 2 ile ne aralığı? Şurada bir yerde. Yani 2'den büyük olduğunu çok iyi biliyorum. Tamam. <laughs> 5'e yetişmez ama 2'den büyük. Doğru mu kardeşim? Doğru. Ve geldik son hamlemize. Olay anlaşıldı. Burayı sileyim. Üçüncü hamlemi de en üstte yapmak istiyorum. Buyurun, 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 buyurun. Üçüncü hamlemiz. Ne diyor? Fog x. Aa. Hadi önce bir gx'i bulalım. Ama aralığımız ne? Aralık da belli arkadaşlar. Aralığımız 4'ten 6 arası. 4 şurası, 6 şurası. Üf, aralık çok geniş ya. Önemli değil. 4 dediği yer şuraya gider. 6 dediği yer kimden bahsediyoruz? G'den bahsediyoruz. O da şuraya gider. Yani <coughs> Şu arada yanlış olmasın. Gittiği şeyler arkadaşlar belli. Yani şöyle başlar. 4'ün altına doğru iner. Görüyor musunuz? Şu aradan bahsediyorum. Şu 3'e kadar iner. Yani 3 kapalı kutu. Sonra en fazla çıktığı yerde 5. Evet, şu aralıkta. Arkadaşlar bakın. Cin gibi olacaksınız. Cin cin. Soru diyor ki hangi aralık? Diyor ki 4'ten 6 aralığı. 4 şurası, 6 da şurası. Kardeşim mesela 5 bu aralıkta bizi nereye götürüyor? 3'e götürüyor. O zaman 3 kapalı kutu. 6 olsa bizi 5'e götürür ama 6'da eşitlik olmadığı için o zaman 5'ten küçüktür. 3'ten 5 arasına şimdi bakacağız. F'te nereye gider? Buyurun bakalım. F dediğimiz mavi, G dediğimiz de kırmızı ha. Ah, şu kırmızı olan G'dir. Hadi 3'ten 5 arası. 3 burası, 5 burası. Kime bakacaktım? F'e bakacaktım. Yani maviye. 3 maşallah şuradan başlıyor. 5 maşallah buraya kadar gidiyor. Yani şu aradan bahsediyorum. Tamam da 4'ten büyük diyor. Yalan söylüyor. Çünkü bakın 2 ile şu 4 küsur arasına gider ama mesela 3'e de gidebilir. 2 nokta bilmem neye de gidebilir. Bu her zaman doğru değil ki. Arkadaşlar bunların içerisinde her zaman doğru olan yalnız 2'dir. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Tamam. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesinin üzerinde tanımlı fx fonksiyonun grafiği bize verilmiş. Tamam. Gx de belli. Yani gx'imiz neye eşittir arkadaşlar? 3x eksi 6'ya eşittir. Diyor ki buna göre hangisi yanlıştır? A şıkkından başlayalım. Diyor ki fog 0 sıfırdan küçüktür diyor. He bir fog 0 bulalım. Önce bir g0 bulursunuz. G'de x yerine 0 yazınca sonuç kaç olur? Eksi 6 olur. Şurası eksi 6. Bana g eksi 6'yı bulur musunuz? Hocam g fonksiyonu bu değil mi kardeşim? F fonksiyonu bu değil mi kardeşim? Evet. F fonksiyonu buysa Allah aşkına eksi 6 seni negatif bir yere götürmez mi? Evet hocam. Oğlum o zaman negatif yere götürürse sıfırdan küçüktür. Bu ne diyor? Aa, kesinlikle yanlıştır. Tamam. Yanlış yani. Hadi hocam B'yi de bir inceleyin hatırınıza. Bari A'yı hani hemen bulduk. Yani A yanlıştır. Bilginiz olsun. Hocam gof eksi 2'ye bakalım. Hadi önce bir f eksi 2'ye bakalım. F eksi 2, f eksi 2, f eksi 2. Dur, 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 dur.
Eksi 2 dediği arkadaşlar şurada bir yerde. Yani bizi negatife götürecek. Doğru mudur? Evet hocam. Yani negatife gidecek kesinlikle. Çünkü sıfırın sol tarafında grafik hep negatife gidiyor. Bana f negatifi bulur musunuz? G negatifi bulur musunuz? Oğlum G'de. X'e negatif yazınca eksi 6 ile eksinin toplamı %100 negatif olur. Yani sıfırdan küçüktür. Zaten ben sıfırdan küçüğüm diyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Yanlış olan Adana, bilginiz olsun. Şimdi. Sonra bizden ne istiyor? F3 çarpı G'nin tersi 3. Alabileceği en büyük değerle en küçük değer arasındaki fark hangisidir diyor. Tamam. F3 dediği 3'ün F kırmızı olan gittiği yer bizi nereye götürüyor arkadaşlar? A'ya. G'nin tersi 3. 3'ü bulduk Y ekseninden. G'ye doğru geldik, aşağı doğru indik. Bizi nereye götürüyor? B'ye. Yani adamın benden istediği A çarpı B. Bunun en büyük ve en küçük değerlerini istiyor. Şimdi dikdörtgen alanı 12'ymiş. Gençler dikdörtgen alanı taban çarpı yükseklik değil mi kardeşim? Taban B eksi 3. Yükseklik A eksi 3. A bu alan 12'ymiş. Benden A çarpı B'nin bir maksimum değerini istiyorum. Bir de A çarpı B'nin minimum yani en küçük değerini istiyorum. Bugün arkadaşlar çarpımları 12 ise birine 12, birine 1 diyelim. Biri 12, birisi 1 ise A ne olur? 15. B ne olur? 4. Çarptık kaç oldu? 60. İşte bu sana en büyük değer verir. Hocam en küçük diyor. Oğlum en küçük diyorsa birbirine yakın alın. Birini 4, birini 3 alın. O zaman A ne olur? 7. B ne olur? 6. 6 kere 7. A ne olur? 6. B ne olur? 7. 42. Bu da en küçük değerdir. Arasındaki farkı mı istiyorsun kardeşim? 60'tan 48 çıkarsa cevap ne olur? Hocam 18 olur. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Ve geldik güzel bir sorumuza. Soru ne diyor? Bakalım ne diyormuş. Bize arkadaşlar bir tane fx verilmiş.
Diyor ki buna göre hangileri çift fonksiyondur? Gençler birincisinden başlayalım. Yani grafikleri çizmeye çalışalım. Şimdi birinci öncül. Ne diyor? Fx artı 4. Bunun anlamı ne? Şekli 4 birim sola ötele. Bana bu şekli 4 birim sola öteler misiniz? 4 birim sola öteleyin. 4 birim sola ötelediğiniz zaman şu ucu tam buraya mı denk gelir? Evet. Şu 6'nın olduğu yer şurası 2'dir. Şu 2'nin olduğu yer 4 birim sola ötelersem şurası da eksi 2'dir. İşte şeklimiz budur. Bu f x artı 4'ün grafiğidir. İkinci öncülümüz. Ne diyor? Mutlak değer fx. Mutlak değer fx'in anlamı şu. Alttakileri komple yukarıya kaldır anlamına gelmez mi? Evet hocam. Tam alttakileri komple yukarıya böyle bir katlayalım. O zaman şeklim nasıl bir şey olur? Hop, hop, hop ve hop. Evet. Şekil bu olur. Arkadaşlar mutlak değer komplesinin mutlak değeri alt tarafı tut, yukarıya doğru katla. Tamam. Üçüncü öncülümüz. Onu da hemen grafiğini size çizeyim. Şimdi x'in mutlak değeri. Arkadaşlar bu f x'in komplesinin mutlak değeriydi. Şimdi f sadece x'in mutlak değeri. Anlamı şudur. Şu sağ taraftakilerin aynısını yapın. Aynısı yani y ekseninin sağında kalanın aynı şekilde grafik çizilir. Bunun y'ye göre simetrini de diğer tarafa çizin. Budur işte. İşte bu da x'in mutlak değeri. Şimdi diyor ki hangileri çift fonksiyondur? Hangisi y eksenine göre simetrikse biz ona çift diyeceğiz. Bakın. Y ekseni onun aynası. Y'ye göre simetrik mi? Evet hocam. O zaman bu bir çifttir. Şu y eksenine göre Allah aşkına sağdakiyle soldaki birbirinin aynısı mı? Çift değildir. Y eksenine göre y'nin sağına bakın. Şu aynı şekil y ekseni onun aynası görevi görüyor mu? Bakalım bir. Şu y ekseni arkadaşlar ayna görevi görüyor mu görmüyor mu? Görüyor hocam. Sağla sol birbirine aynısı. Bu da çifttir. Bunlardan hangisi çifttir? 1, 3 çifttir. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam.